Tabii bugün gündem sarsıldı. Nasıl sarsıldı? Biliyorsunuz Sedat Peker attığı tweetlerde Cuma günü çok önemli açıklamalar yapacağını, tweet serisi atacağını söylemişti. Hatta bir Ekim sabahı da çok daha önemli açıklamalar yapacağını, biz onun bir video olacağını duyurmuştuk. Ve bugün Sedat Peker tweet atamadı. Bırakın video yapmayı, zaten video yapması yasaklanmıştı. Artık Birleşik Arap Emirlikleri Sedat Peker'in tweet atmasını da yasakladı. Görülen o ki bir anlaşma yapıldı. Ama günümüz dünyasında e, tweet atmayı, yani video atmayı, video yapmayı yasaklıyorsunuz, tweet çıkıyor. Tweet atmayı yasaklıyorsunuz. Twitter söyleşi bölümüyle tadında yayınlanıyor. Yani sonuçta en sonunda dedi ki, yani bunu da yasaklarsanız kardeşim dumanla haberleşeceğim. Dumanla nasıl haberleşir diye merak etmeyin. O da çok kolay. Yayarsınız binlerce insana e, her bir mesajı binlerce insan Sedat Peker'in ağzından atar. Bir anda bakmışsınız milyonlar yine Sedat Peker'in dediklerini paylaşıyor olur. Yani günümüz dünyasında yasaklarla falan çözemezsiniz. Sevgili Gerçek T V izleyicileri, şimdi Sedat Peker'in tweetlerini okuyacağım ama tweetlerini okumadan evvel bugün Saadettin Tantan, Sedat Peker'in kaynağının devlet içindeki vatansever bozulmamış yapılar olduğunu, her şeyin kayıt alındığını ve kim ne yaptıysa günü gelince açığa çıkacağını söyledi. Yani yaptıkları yanlarına kar, kar olarak kalmayacak dedi. Şimdi yani bir anlamda Sedat Peker'in arkasında aslında devletin içerisindeki bir yapının olduğunu iddia etti. E, bu ben de öyle düşünüyorum. Yani Sedat Peker'in bugün birçok bilgiye Birleşik Arap Emirlikleri'nde dururken kolayca ulaştığını düşünmüyorum. Ama şunu biliyorum. Hayatının otuz yılı bu devletin, yani devletle iş tutarak ve sokakta geçmiş bir adamın, organize suç örgütü lideri diye tabir edilen Sedat Peker'in birçok vak- konuya vakıf olduğunu, bu konulardan en önemlisinin de on beş Temmuz akşamı olduğunu ve diğer olaylar olduğunu düşünüyorum. Bizzat o olayların içerisinde çok özel bir görevli olduğunu düşünüyorum kendisinde. Bunu zaten dönem dönem iki Mayıs tarihinden itibaren yaptığı tüm tweetlerde ve videolarda açıkladı. Şimdi öncelikle bugün attığı, bugün yani biz Cuma gününü işte bir gün önce, iki gün önce tweet atmıştı Cuma günü açıklayacağına yönelik olarak. Ve bu tweet serisi görülen o ki iktidarı ürkütmüş arkadaşlar. Ve iktidar buradaki son elindeki hangi güç varsa ki Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkisini düzelttikten sonra da çok net bir şekilde müdahale etmiş. Şimdi sorun şu. Günümüz dünyasında müdahale ettiniz. İşte videolara müdahale ettiniz.
E, engelleyemediniz, yine devam ediyor. E, tweetlere müdahale ettiniz. Çok ilginç. Başka bir yöntem buldu. Bu tweetleri Erk Acarer Almanya'dan peş peşe attı ve Sedat Peker de bunları retweetledi. Dedi ki bu da engellenirse dumanla haberleşeceğim ve yazdığı tweetlerle ilgili yorum yaparak ve bir Ekim'de ne yapabileceğini yönelik olarak kanaatımı belirteceğim. Şimdi Sedat Peker cephesi bugün yayınlayacağını söylediği tweetlerine Birleşik Arap Emirlikleri'nin güvenlik nedeniyle, nedeniyle izin vermediğini aktardı. Bu bilgiler konusu ve kapsamındaki talebimizi ise geri çevirmedi. Yani Erk Acarer söylüyor. Siyasiler ve bürokratların uyuşturucu suç trafiği başlığıyla Peker cephesi uyuşturucu, yargı, bakanlık ve derin ilişkiler çerçevesindeki tüyler ürpertici bilgileri tarafımıza paylaştı. Burada Erk Acarer teknik bir şey yapıyor. Sedat Peker'in değil, Peker cephesinden, Peker arkadaş ya da dostlar grubu içerisinden birilerinin paylaştığını söylüyor. Bir anlamda da Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri karşısında elini güçlendiriyor. Yarın herhangi bir şey olduğunda kendisinin söylemediğini, kendisinin ifade etmediğini, yazdırmadığını söylenmesi için yazılmış bir metin olarak görüyorum. Twitter üzerinden bir ilki gerçekleştirerek röportaj bilgi serisini yayınlıyoruz diyor. Yine Peker cephesinin tarafımızla paylaştığı çok önemli ve teyiti yapılmış belgeleri de röportajın ilgili bölümlerine ekleyeceğiz. Peker, Türkiye'de bürokrasi ve siyasetle iç içe bir narko yapı yaratılmıyor, yaratılmaya çalışıyor ifadelerini kullandı. Şimdi Peker cephesinden, Peker'in ağzından yazmaya başlamış oldu. Başıyla sonu birbiriyle de bağlantılı değil. Diyor ki bulunduğum Birleşik Arap Emirlikleri ile ülkemiz arasında tekrardan dostane ilişkiler kurulup karşılıklı görüşmeler başlayınca makamına saygı duyduğum ancak kendisinden nefret ettiğim İçişleri Bakanı ve de AK Parti Milletvekili Tolga Ağar'ın, Mehmet Ağar'ın oğlu yakın zamanda Türkiye'ye getireceğiz, o zaman görecek tarzındaki arkamdan söyledikleri tehditvari kelimeleri duyunca bunları aktarmak benim için farz oldu diyor. Aslında şu ki kendisinin Türkiye'ye getirileceğine yönelik olarak Ağar cephesinden söylenenlere yönelik olarak bence hamle yapıyor. Yani hem kendi dost çevresine hem de kamuoyuna bu kendisinin getirilme iddialarının hem yalan olduğunu söylerken aynı zamanda da yeni kartlar açarak karşı tarafa gözdağı veriyor. Ve devam ediyor. Ocak ayında Ermeni Vakfı Başkanı Betros Şirinoğlu'ndan resmi koruma polisi vasıtasıyla yüksek rütbeli bazı emniyet müdürleri beş yüz bin lira rüşvet isterler. beş yüz bin lira. Olay şu şekilde gelişir. Fotofilm Şube Müdürü E E E, Bedros Şirinoğlu'nun koruma polisi Selami Tellioğlu'nu yanına çağırarak Bedros Şirinoğlu'na fazladan bir ihtisaslı araç yapmışsınız kanun dışı bir şekilde. Bu arabayla da yasa dışı bir şekilde kara para taşımacılığı yapıyormuşsunuz. Bana bunu kaçakçılık şube müdürü E S söyledi. Koruma şubeden sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı A S de biliyor diyor. Bu konu İl Emniyet Müdürlüğü'ne aksettirilecek. Bedros Bey beş yüz bin lira verirse konu kapanacak deniliyor. Koruma polisi olayı Bedros Bey'e anlatır ve bu üst müdürlerin şikayet edilmesi fikrini verir. Önce İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki bazı yetkililer konu, yetkililere konu anlatılır. Arkadaşlar düşünün, para istenen kişi de koruma polisi var. Bakar mısınız? Devletin koruma polisi var. Devletin koruma polisini, yani devletin koruma polisi tahsis ettiği adamdan rüşvet isteyen devletin emniyet müdürleri. Abi nasıl bir kafa bu ya?
Ülkenin geldiği hale bakın.
Rakam ne kadar? beş yüz bin lira.
beş yüz bin.
Niye güldüğümü düşünüyor musun? <laughs> beş yüz bin lira param ulan diyesim geliyor, anlat öyle. Değil mi? Nasıl gözümüze şey, rüşvet deyince büyük paralar oluyor ya. beş yüz bin lira param ulan değer mi? beş yüz bin lira için Allah'ım.
Eski paraya göre beş yüz milyar diyelim de büyük gözüksün biraz.
Eski param mı?
E, öyle diyorlar ya hani ağzımız alışmış. Bazı özellikle büyük, yaşı büyük insanlar şöyle söylüyor.
Abi beş yüz bin lira mı?
Eski paraya göre kaç lira yapıyor?
Abi beş yüz bin lira bir tane herhalde o, pa, Volkswagen Passat alırsın yani.
Alamazsın sıfırsa.
Alamaz mısın? Hadi ya.
Alamazsın her şey alamazsın.
İkinci el alırsın diyelim abi ya.
Yani olabilir. Artık kol saati bile alamıyorsun beş yüz bin liraya.
Ne diyorsun baba sen ya? Biz şey miyiz ya? Ne bakanıydı o? Bir kol saati vardı ya.
Ekonomi Bakanı.
Sonra fatura şey çıkarmıştı.
Evet.
Ee, Zarrab'dan <laughs> fatura.
Peçeteye yazmış.
Şimdi fatura ile ilgili de söylemiş Sedat Peker bugün, ilginç. Daha sonrasında Bedros Bey daha önceden tanıdığı İçişleri Bakanı'na önce mektup yazar. Daha sonra da telefonla görüşüp İçişleri Bakanı'nı bilgilendirir. Makamına saygım olan ancak kendisine saygı duymadığım İçişleri Bakanı da gereğinin yapılacağını söyler. Müfettiş görevlendirir. Esas hikaye bundan sonra başlar. Koruma polisi emniyet müdürüyle arasında geçen konuşmaları ses kaydına aldığı sayfalarca süren WhatsApp yazışmalarının çıktısı olarak dosyaya ekler. Bakar mısın? Bak, müfettiş görevlendiriliyor. Ancak enteresan gelişmeler olur. Rüşvet istenen ses kayıtları, WhatsApp yazışmaları ortadayken üç emniyet müdürü korunurken bu delilleri kaydeden koruma polisini sıkıştırmaya başlarlar. Dosyayı kapatmak için. Ocak ayında meydana gelen bu olayda halen daha bir netice yok. Yeni bu ha.
Evet evet yeni.
Bakar mısın? Devletin polisine devletin polisi sıkıştırıyor abi. Konu kapatılmak isteniyor. Bedros Bey koruma polisinin görevini layığıyla yaptığını söyleyip diğer müdürler için bunlar üniformalı soyguncular diyor. Koruma polisi aniden görev yeri değiştirilince isyan edip emeklilik dilekçesi verip görevden ayrılıyor. Ancak koruma şubeden sorumlu müdür yardımcısı hala görevinin başında, Kaçakçılık Şube Müdürü E S hala görevinin başında, Fotofilm Şube Müdürü E E E bildiğim kadarıyla şart tayinine gitmiş, Ağrı'ya tayin olmuş. Ancak o da görevinin başında şu ana kadar ses kaydı, WhatsApp yazışmaları olduğu halde konu savcılığa aksettirilmemiş, olayın üzerinden dokuz ay geçtiği halde müfettişler soruşturmayı bitirmemiş. Yani tabiri caizse hasır altı edilmiş, maaşı namusu kadar olan gazeteciler, orijinal, orijinaller baş tacı. Diyorsunuz ya, suç örgütü liderinin dediklerine mi inanacağız? Alın size koruma polisinin mülkiye müfettişlerine verdiği dört sayfalık resmi ifadesi. Şimdi bunu verdi. Ben bir Ekim'de de ses kayıtları yayınlayacağını düşünüyordum. Bakayım yine bu e, röportaj biçimindeki tweet röportaj serisine öyle mi devam ettirecek diye merak ediyorum ki büyük ihtimalle öyle olacak. E, bundan sonra Erk Acarer Almanya'da Sedat Peker'in Almanya e, medya <laughs> sorumlusu olarak ya da röportaj verdiği gazeteci olarak tarihe geçecek. Erk'le önümüzdeki hafta mutlaka bunun arka planını anlatan bir program yapmalıyım. İnşallah başka yerde konuşmaz diyeceğim ama konuşacağını düşünüyorum. Bu olayın önemli önemli aktörü Fotofilm Şube Müdürü. Abi Fotofilm Şube Müdürü ilginç değil mi ya?
Evet.
Eskiden şey koymuşlar, ö, ö, önemli işler diye MİT içerisinde bir yer varmış biliyor musun? İstihbaratta önemli işler. Nerede çalışıyorsun abi? Önemli işlerde çalışıyorum.
Önemli işlerde çalış.
Nerede çalışıyorsun abi?
Diğerleri önemsiz.
Fotofilm şubede çalışıyor.
Film tabi ediyorum.
Fotofilm abi ilginç. Ben hep fotofinish diye bekledim. Arkadaşlar ben okuyorum. Gerek yok ekrana vermenize. iki bin on bir yılında yakalanan yüzlerce kilo eroinle ilgili bir suç örgütüne yapılan operasyonda suç örgütüne yardım ettiği gerekçesiyle tutuklanıp cezaevine girip bir süre cezaevinde kaldıktan sonra serbest kalan bir kişi olarak biliyoruz. Bu kişi tekrardan göreve iade edilmiş. Şimdi ise bu yeni suça karışmış ancak halen daha bir, bir güç tarafından korunuyor. Şu an kaçakçılık şube müdürü olarak görev yapan E S diyelim ki bir uyuşturucu yakalasa, bu uyuşturucuyla ilgili kendisine İçişleri Bakanı'nın bir yakını gelse, uyuşturucunun sahibi için bu kişi bizim yakınımız, bu olaylarla bir ilgisi yok, onu dosyadan çıkar dese, bu emniyet müdürü ne yapabilir ki? Eğer söyleneni, yap, söyleneni yapmazsa müfettiş raporu birden ortaya çıkar.
Evet.
Yani rehin alınmış durumda. Sen böyle bir suç, böyle bir suça karışmışsın diye meslekten atılır. Belki de tutuklanır. Peker, şimdi size çok daha enteresan bir olay anlatacağım diye sürdürüyor. İçişleri Bakanı Süslü Süleyman'ın Süslü Süleyman'ın yani İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun oğlu Engin Soylu'nun arkadaşı olan Recep Köroğlu yirmi küsür kilo kokain ile yakalanıp yargılanıp on sekiz sene ceza alır. Bakın. Ama bu, bu kişi dosyası Yargıtay'dayken hukuk sisteminde çok ender görülecek bir şekilde yeniden yargılama yapılmadan Yargıtay aşamasında serbest bırakılır.
Böyle bir şey mümkün mü?
Yani şöyle e, tutukluluk durumunu değerlendirip e, dosya inceleme aşamasındayken serbest bırakabilirler. Ama uygulamada uygulamada yok.
Resimler, resimlerde de göreceğiniz derken bunun ayrıntıları Erk Acarer'de var arkadaşlar. Süleyman Soylu ile tanışır ve kendisinin de bilindiği kadarıyla köylüsüdür. Ancak bu şahıs serbest kaldıktan sonra tekrardan otuz kilo civarında yakalanan kokaine ismi karışır. Fakat bu sefer adliyeye gitmeden emniyette konu halledilir.
Ya acaba diyorum suça karışmış olan bu kişiler ya da karıştığı iddia edilen bu kişiler kullanılmak üzere mi böyle davranılıyor yani?
Abi suçsuz olan, bir saniye suçsuz olabilirler.
Başka adam mı kalmadı ya?
Ay yok yok, suçsuz, suçsuz olamazlar mı abi?
Yani kamu çalışanı olarak diyorum, yanlış anlaşılmasın. Olabilirler, suçsuz olabilirler.
Abi birileri iftira atmış olabilir.
Eroini nasıl koydular? Pudra şekeri mi o?
Abi yani kandırmış olabilirler. Şantaj yapmış olabilirler. Yani başkasını korumak için onun üzerine atmış olabilirler. Hukuksuzluk yapılmıştır.
Ya dosyasını incelemek lazım, doğru diyorsunuz.
Yani
<laughs> Her dosyayı ayrı değerlendirmek lazım.
bu anlattıklarım filmlerde bile olmayacak kadar uçuk şeyler. Ancak ne yazık ki artık bizim ülkemizde bunlar çok rahat bir şekilde yapılabilmekte. İnsanlarımız aç, insanlarımız mağdur. Bir tek rahat olanlar, rüşvet alanlar, uyuşturucu satanlar ve kadın satanlar. İmanlı nesiller yetiştirecekken geldiğimiz en son nokta bu. Biraz da adliyelerimiz, adliyelerimizin durumundan bahsetmek isterim. Gazeteci Yelda Kahraman'ın isimli kardeşimizin ölümüne sebep olan Tolga Ağar, Anadolu Adliyesi'nde görevli Cumhuriyet Savcısı Burak Dağ'ın nikah şahididir. Aralarındaki dostluk çok yakındır. Geceliği yüz bin liralık üstünde olan Paramount Otel'de balayını yaptırmıştır. Abi ya bu Paramount Otel'de şey gibi ha, suç merkezi gibi. Yani siyasetçisi orada, hukukçusu orada, emniyetçisi orada, gazetecisi orada. Yani bir gün herhalde tarihe Paramount Otel diye şey yapacak.
Emekli amirali orada.
Abi herkes orada, olmayan var. E, e, emekli amirali orada. Bir de otelin sahibi de askeriyeden ihaleler alan. Tank, tankla girmiş ya şeye, <laughs> Paramount Otel'e.
Evet.
Hala kimse yalan.
Ben tank olduğunu düşünmüyorum onun ya. Tank, tank olma değildir o.
Abi siz şeylerde, Amerikan filmlerinde, bir saniye, Amerikan filmlerinde e, arabalarını tanka çevirenler var.
Yani Z P T de tank gibi gözükür çünkü halkın gözünde.
Belki öyle bir şeydir bu abi.
Tank gibi bir arabadır diyorsunuz yani.
Evet, tank evet.
<laughs> Ya tank değildir yani.
Ama bu Paramount Otel resmen nasıl bir yerdir diye soracak olsanız bana, abi şey, Türkiye'nin suç merkezinde olabilecek herkesin buluştuğu noktaya bak. Demin dört tane yer saymıştık. Siyasetçi, medya, adliye, başka ne kaldı? Emniyet. Abi herkes orada. Düşünsün.
Bir de şey diyorlar yani Süleyman Soylu diyorlar kiminle fotoğraf çektirmişse hemen gidin alın diyorlar. Yani illaki bir şey çıkar altından diye. Yani bir Paramount Otel var.
Ama abi Süleyman Soylu ile Türkiye'de e, Mayıs'ın ikisinden itibaren öncesinde hala da öyle olduğunu düşünüyorum.
Doğru diyorsunuz.
Fotoğraf çektirmek istemeyecek. O fotoğrafın duvarında olmasını istemeyecek. Masasının üstünde olmayacak.
Tabii ki, tabii ki. Ben bunu espri olarak söylüyorum zaten.
Sosyal medyasında olmayacak isteme, isteyecek.
Doğru diyorsun.
Abi onunla bir saniye çevrilmeye uğradınız.
Yani İçişleri Bakanı'nın
Fotoğrafı gösteriyorsun, geçiyorsun abi, düşünsene.
<laughs> doğru.
Hamili fotoğraf yakınımdır.
Yakınımdır.
<laughs> yirmi sekizinci tweet, ülkemizin geldiği durum bu demiş. Yapılan tüm anketlerde polislerimize ve adliyelerimize halkın güveni neredeyse sıfırlanmış durumda. Ancak tüm bir gerçekler ortadayken gizli tanıklara, yalancı şahitlere bana Anadolu Adliyesi'nde suç örgütü dosyası hazırlıyorlar demiş.
Hı hı.
Bu daha önce söylenmişti. Ve ben bu dosyayı çok olumlu buluyorum. Sedat Peker'e de buradan söylüyorum. Bu çok olumlu bir dosya. İyi ki Sedat Peker hakkında da dosya açıyorlar. Çünkü Sedat Peker'e bu dosya açıldığında avukatı gidip savunma yapmayacak mı?
Yapacak.
Yapınca belge vermeyecek mi?
Verecek.
Verecek. Belge verince bir anlamda arşive geçmiş olmayacak mı hukuki olarak?
Olacak. Olacak.
Bunu herkes tarihin bir noktasına yazsın arkadaşlar. Yani Türkiye tarihinin her yirmi yılında ve on yılında yargılayanlar ve yargılananlar yer değiştiriyor.
Ama Sedat Peker'in yargılanması gerekiyor. Şimdi biz e, örnek veriyorum, ben siyaseten Süleyman Soylu'yu sevmiyorum diye e, on beş Temmuz'un da içinde olduğuna inandığım Sedat Peker'e bu kadar çok kendisi de kabul ediyor. Pisliğe girdiğini kabul ediyor ama benden daha pisleri de var diyor. E ben o Sedat Peker sırf orada gönlümüzü okşayacak, tweetler atacak diye ben Sedat Peker'e e, olumlu gözle bakamam ki.
Siz olumlu gözle bakmayın ama şöyle bakılır tarihin her noktasında e, bu pis işleri benim bilme şansım yok.
Evet.
Senin bilme şansın var mı?
Yok.
Oranın bilme şansı var mı?
Zaten doğru bir iş yaptığı için teşekkür ediyoruz kendisine.
Oran, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
O ayrı konu.
Eğer böyle bir adam tarihin bir noktasında ortaya çıkıp bunları ikrar ediyor, kamuoyu yaratıyor, toplumsal bilinç yaratıyorsa, şimdi ben onun geçmişine niye bakayım arkadaş? O geçmiş orada duruyor zaten. O da zaten söylüyor. Ben sırf bunu yaptığı için bile onun genel af, affını ortaya konulmasını <laughs> isterim yani. Kusura bakma yani.
Yok, ben istemem o kadar.
Sen isteme. Bir şey de yok mu yani insanların suçunu ikrar etmesi? Sen nasıl hukukçusun Allah aşkına yani? Bir suç indirimi olarak kabul edilmiyor mu?
İndirim olarak kabul edilebilir.
İtirafçı olduğu zaman da hiç ceza almadan çıkılmıyor yani.
Etkin pişmandan o, hayır. Üçte birden dörtte üçe kadar indirim yapıyor.
Niye? Silah kullanmamışsa, bir şey kullanmamışsa sadece e, şahit o.
Üçte birden dörtte üçe kadar. Kanunu değiştirmek gerekir.
E tamam, ya bilemem ben onu. O kadar o hukuk senin yerinde ben olurdum yani. Sen de benim yerimde olurdun. O kadar bilmiyorum detay. Şimdi ile, e, bu yirmi dokuzuncuda da bu dosya ile Anadolu Adliyesi ile ilgili ve kendisiyle a, a, hazırlanan suç dosyası ile ilgili olarak yeni açıklamalar yapacağını görüyoruz.
Hı hı.
Bundan yirmi gün önce Emirgan'da Gizli Kalsın isimli mekan, mekanda Tolga Ağar yine kafayı çekmiş, kimyasal ve alkol karışık bir şekilde iddiası var. Benim kısa sürede Türkiye'ye getirileceğimi söyleyip başıma neler getireceklerini anlatıyormuş. Hem her zaman söyledim. Sizden korkan sizin gibi olsun. Bana namus sözü verdin, her şeyi anlat diyen dostlarım. Bir zahmet siz de bu okuduğunuz olayları hiç kimseye anlatamıyorsunuz. Bindiğiniz taksiye, alışveriş yaptığınız manava, kasaba, bakkala, mahalledeki, okuldaki arkadaşlarınıza anlatın. Ben öldürülme riski taşırken bu otuz ikinci tweet çok önemli.
Bir yorum yapacağım burada özel olarak. Ben öldürülme riski taşırken, iade edilme tartışmalarım ortadayken, çoluk çocuğumla gurbetlerde diyar diyar dolaşırken, siz de namus sözünün bir tarafı olarak lütfen kılınızı kıpırdatın.
Evet. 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 Ama burada
Şimdi çok sihirli bir cümle bu. Ne anladın?
şimdi şöyle, buradan şunu anladım. Çok fazla yer gezmiş. <laughs> Ama e, çok fazla yer gezmiş derken siz galiba şey diyeceksiniz. Acaba Dubai'de mi?
Ben şunu söyleyeyim. Eşi ve çocukları Dubai'deyken yanına gittiler. Balkanlardayken değil, Fas'tayken değil.
Evet.
Şimdi Dubai'de olduğunu bu tweetle beraber bana kim anlatabilir? Hadi bana söyle şimdi. Cümleyi söyle.
Sehven yanlış yazmış olabilir mi?
Hadi o zaman tekrar okuyalım. Lütfen verir misiniz tekrar arkadaşlar?
Yani Sedat Peker tweet'i sehven yanlış yazmış olabilir mi?
Abi ne sehveni, çok açık değil mi? Bak tekrar okuyorum.
Hani bir mübalağa yapmak için. Kendi diyar diyar gezdi.
Abi hayır, hayır.
Son durakta eşi ve çocukları var.
Şöyle de diyar diyar, diyar diyar dolaşırken demezdi. Bu cümle özel kurulmuş bu cümle. Diyor ki çoluk çocuğumla gurbetlerde diyar diyar dolaşır. Gurbetlerdeyken demedi abi.
Evet.
Diyar diyar dolaşırken dedi. Bakın bu Sedat Peker'in bu cümlesi, kurulmuş bu cümle bilinçli bir cümle.
Yani ben aslında geziyorum deyip kendini deşifre ettirmeye mi çalışıyor?
Hayır abi.
Niye atıyor bu tweet?
Bence sürekli yer değiştiriyor.
O zaman niye video yayınlamıyor? Madem yer değiştiriyor, kafası rahat.
Şimdi iki, iki tane yer söyleyeyim sana o zaman. Duva, e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin içerisinde yer değiştiriyor. Bir.
Anladım.
İki. Tam benim anladığım tersi. Başka ülkelerde geziyor abi.
O zaman yayınlayacak da videolar yayınlasın. Habire Birleşik Arap Emirlikleri'ne atıfta bulunuyor.
Ama şimdi ben sana desem ki daha büyükse anlaşma, daha büyükse olay, daha büyükse olayın detayı. Şimdi gelelim Saadettin Tantan'ın cümlesine.
Evet. Ne dedi Tantan?
Devletin içerisindeki yurtsever, vatanını seven, yani hemen cümleyi bulalım.
Evet.
Kaynağının devlet içindeki vatansever bozulmamış yapılar olduğunu, her şeyin kayıt alındığını ve kim ne yaptıysa günü gelince açığa çıkacağını söyledi. Şimdi bir yapı Sedat Peker'i hem uluslararası bir yapıdan hem Türkiye'deki bir yapıdan koruyup gerçekten diyar diyar gezdirip aynı zamanda koruma altında tutuyorsa niye olmasın?
Olabilir bu. Bu mantıklı.
Sa- Saadettin Tantan'ın söylediği cümleyi ben böyle anlarım. Ve bu yazılan da böyle.
Yani diyar diyar gezmek olmasa bile
Hayır niye olsun ki? Abi şimdi bu çoluk çocuğuyla beraber Covid olduğunda da çocuklarının ailesinin Covid olduğunda Dubai'de olduğunu söyledi.
Hı.
Yani diyar diyar diye yazmaz ki, ben gurbetlerdeyken der abi.
Çoluk çocuğumla diyor.
Bunu o zaman ağzından ağzından kaçırdı diye mi yorumlayacağız bunu?
Yok hayır abi. Bu özel olarak bu Sedat Peker gibi bir adam aptal bir herif değil abi.
Ne, ne mesajı verdi?
Bu cümleyi kurarken, bu cümle kurulurken bilinçli kurulmuş bir cümledir.
Şimdi, <laughs> şimdi
Bu cümle beni ülkeye falan getiremezsiniz lan cümlesidir. Başka bir mesajdır. Geziyorum la ben orada da değilim demektir.
o zaman bir de mesajı vatandaşlara versin de bir video yayınlasın.
Bence yayınlayacağını düşünüyorum.
Geziyorsa.
Herkes bak söz namustur dedi. bir Ekim'de de ben yayınlayacağını düşünüyorum. Tuttu bu sözünü. Şimdi şimdi bomba otuz üçü söyleyelim.
Ne diyor bakalım bir daha okuyalım.
Şimdi otuz üçü söyleyelim.
Evet.
otuz üçü arkadaşlar bomba burası.
Ne diyor otuz üçte? Ben unuttum çünkü yoldaydım, arabadaydım.
Bu paylaşımımı lütfen ısınma turu kabul edin.
Hah, hatırladım evet.
Sonraki günlerde dünyayı biraz renklendirelim. Ya, yine ya yine bazı misafirlerimizi kibrit kutusunun içerisine sokup tüm dünyaya rezil edelim. Unutmadan Erkan Yıldırım karde-, Erkan Yıldırım kardeşim, bence şikayeti sen erken yapıp boşuna beni tahrik ettin.
Buradaki otuz dörtteki üslup çok güzel. Hatırladım.
Abi bir saniye, diyor ki boşuna beni tahrik ettin.
Bir söyle otuz dördü. Evet.
Tahrik olmaz. Abi ben Sedat Peker'in tahrik edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sürekli tahrik etsinler. <laughs> Çünkü tahrik edildikçe konuşuyor.
otuz dördü, otuz dört gelecek mi şimdi ekrana?
Geliyor şimdi.
O çok güzeldi yanılmıyorsam.
Konteynerlerde kokainler benim ifşalarımdan sonra çokça yakalanmaya başlayınca, eskiden bir dönem kullanılmış olan ancak zorluğu çok olduğu için sonra vazgeçilen gemilerin altına kokainlerin kaynak yapılarak.
Evet, ve otuz beş.
Abi bu çünkü bu şey değil. Kokainleri kaynak yapınca denetimden de geçmiyorsun.
Evet.
Çünkü konteyner denetim uzun süredir yakalanmamasının nedenini de şimdi açıklıyor.
Konteyner.
İzmir limanına geldiklerinde ise İzmir Aliağa'daki gemi havuz bakımlarına gemiler alınarak kokainlerin orada çıkarılıp piyasaya dağıtılmak üzere yeni çalışmaların tekrar başladığını konuşacaktık.
Bu çok büyük bir iddia yalnız.
Abi şimdi konuşacaktık değil, konuşuyor.
Çok güzel işte otuz beş.
Bakar mısın?
Konuşuyor. Bunu söylüyor. Farklı bir üslup.
Keşke bunları da konuştuğumuzda şikayet etseydim. Bak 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 bak.
Yani toptan diyor eteklerimdeki dökseydim mi diyor.
O zaman söyleseydim. Hep zamana yaymış aslında, pişmanlığını ifade ediyor. Etkin pişmanlık mı diyorlar buna?
<laughs> Etkin pişmanlık.
Bence ahbaplarına şöyle söyle, bu işleri durdursunlar, biliyorsun ben anlattıktan sonra kokainler yakalanmaya başlıyor. Anadolu Adliyesi'ndeki savcı ahbaplarına da lütfen söyle, olsayla bulsayı tarlaya ekersen sadece hiç çıkar. Ben kendimden ve sahip olduğum bilgilerden eminim. Bana suç yüklemek için boşuna hayali dosyalar oluşturmasınlar.
Ama gerek yok ki hayal dosya oluşturmaya.
Abi,
Sedat Peker gırtlağına kadar suça batmış bir insan değil miydi Türkiye'deyken?
abi oradan oluşturamazlar abi. Geçmişten dolayı hiçbir dosya oluşturamazlar, açık söyleyeyim size. Geçmişte oluştururlarsa kendileri de o işin içerisinde olurlar. Kimler? Abi korumayı ben mi verdim abi Sedat Bey?
Olmazlar. E, cemaatle de böyle olmamış mıydı?
Ben bilemem abi cemaati memati.
Bir kısmını sadece yargıladı. Şimdi bu da aynısını yaparlar yani.
Şimdi, şimdi
Kendilerine olan kısım varsa o kısmı kenara çekerler.
diyor ki Erk Acarer, İşte Sedat Peker'in anlattıkları.
Evet.
Demin ne diyordu? Peker cephesi. Erk de karıştırmış, tamam mı şimdi? <laughs> Nasıl kurgulayacağı konusunda. Yorum ve değerlendirme kamuoyunun. Bu arada Bedros Şirinoğlu bu konudaki sorularımı yanıtsız bıraktı ve on iki saatlik bir operasyondan çıktım. Bir hafta oldu. Konuşma zorluğum var. Bana müsaade edin lütfen dedi. Bildiğimiz kadarıyla bir görevden alma yok. Sizin bilginiz ne sorusuna da bilemiyorum diye yanıtladı. Bunu anlaşılır bir korku olarak değerlendirmemiz mümkün dedi. Abi bu ülkede Sedat Peker konuşunca gerçekten biz kokain gerçeğini fark ettik. Kokainler yakalanmaya başladı ya.
Evet.
Muz. Halbuki Sedat Peker'den önce de kokain geliyor. Sedat Peker'den sonra da kokain gelmeye devam ediyor. Yani çünkü burada bir talebi var mı bunun?
Var maalesef.
Balkanlara buradan gidiyor mu?
Gidiyor.
Evet. Başka yerlere de buradan gidiyor. Şimdi o zaman demek ki bir yakalanıyorsa iki geliyor. İki yakalanıyorsa üç geliyor. Çünkü piyasanın iti.
Peki kimin kontrolünde bunlar belli mi?
Benim inandığım bir şey var. Türkiye'de, Türkiye gibi ülkelerde devletin içerisinde olmadığı hiçbir suç işlenemez. Büyük suç.
Ya o zaman on beş Temmuz...
Devletin içerisinden kastettiğim olay şu: emniyet, siyaset, yargı, medya, bir bütün olarak söylüyorum bunu. Bürokrasi, üst düzey, alt, üst, orta neresi? on beş Temmuz'u da söyleyeyim. on beş Temmuz darbe girişimi de devletin içerisinde olmadan yapılabilecek bir organizasyon değildir. Çünkü zabıta müdürlüğünün darbe yapacak hali yok ki. Mesela size bir şey söyleyeyim. Darbe Türkiye tarihinde gerçekleştirilen ve gerçekleştirilemeyen darbeler var. Emir komuta ile devam ediyor değil mi bu iş?
Evet.
Darbeyi kaç kişi biliyordur ordunun içerisinde sizce o gece? Mesela on iki Eylül akşamı darbe olduğunu bilen kaç kişi vardır?
Milli Güvenlik Konseyi'ndeki beş kişi.
yüz kişi değil, iki bin kişi değil.
yüz kişi de o geceden itibaren e, yeni haber almışlardır.
Hani sekiz bin kişi şey yargılananlar açısından söyledin ya, benim itirazım orası tam. Bu işi zaten bilebilecek insan sayısı iki yüz üç yüz kişilik çekirdek bir kadrodur.
Geçmez.
Emir komutayla yönlendiriciliği varsayılır. Darbe gerçekleşince de herkes darbe sever olur çünkü tarihe bakınca böyledir bu gerçek.
Doğru.
O açıdan benim olayım şu: bu ülkede ne darbeler olsun, ne darbe girişimleri olsun, ne hukuk darbeleri olsun. Türkiye'de insanlar yargılanacaksa, bir suça bulaşmışsa da adil yargılansın. Ama bu adil herkes için olsun. Böyle bir ülkeyi özlüyorum, böyle bir ülkenin olmasını diliyorum, böyle bir ülkede yaşamak istiyorum. Çocuklarımın böyle bir ülkede yaşamasını istiyorum. Suça kim bulaşmışsa cezalandırılmalıdır. Ama onun bile yargılaması adil olmalıdır.